Bana kalsa değil bir satırı, yazmazdım ya sana tek kelime. Yaz diyor, ben de yazıyorum işte. Annen, yani Makbule teyzenin hatırı. Aslında küfür kafir gelse de dilime, bilirsin. Ta okul yıllarından sevmemiştik birbirimizi. Kırgınım sana. Hani şimdi tutup nereden çıktı demeyesin bu mektup. Selam kelam etmemişsem sebebi malumundur. Ha sonra biz senin kadar mürekkep yalamadık. Hani lafa nerede başlanır, nerede biter? Bırak mektupta biz sevdiğimize bile süslü laflar edemedik hiç. Neyse, bilmem haberin var mı? Memduh amcayı, yani babanı kaybettik. Ne vakit hal hatır sormaya gittiysem size, hep kapı önünde bulurdum. Karşı yola doğru dururdu öylece solgun yüzü. Gelmez diyordu, gelmez bu dürzü. Senin anlayacağın gözleri açık gitti rahmetlik. Annen sakın duymasın diyorsa da Salih, benden söylemesi. Annen geçenlerde evi tefeci Tahir'e sattı. Babanın birikmiş borçlarını öylece kapattı. Hani doktor, hastane, ilaç falan. Olsa olsa şimdi kefen parasıdır elinde kalan. Bir ara, bir sor ulan, bu nasıl bir nefret ki hala bitmedi. Ulan Salih, ulan Salih, yoksa ciğerini oralarda itler mi yedi? Bir mektup yaz, bir şeyler karala, İstersen kız bağır, bin bir küfür sırala. Ne dersen de işte. Zannedersem annenin de gözleri açık gidecek bu gidişle. Adresini Sarı Tijen'den aldım. Önceleri yok mok dedi, yemin billah. Neyse, imana geldi. Bakma sen, sarıdır marıdır ama iyidir. Bak Salih, lafı fazla uzatmayacağım. Geçenlerde Sahildeki bizim kahvede adaşın Salih, Kirkor amca, kasap Nedim dört kol pişti atıyorduk ki mahalleden bir ufaklık nefes nefese "Makbule teyze, Makbule teyze" bir koşu vardık ki çoktan çapaya kaldırmışlar. Sarı tijen, ilaç, serum, oksijen. Korkma, mahalleli aramızda toplayıp masrafları ödedik. Helalı hoş olsun. Makbule teyzenin az mı su böreğini yedik. Bir ara doktor dışarı çıkıp başını iki yana sallayıp haber verin dedi. Kimi kimsesi yok mu? Hep bir ağızdan var dedik. Var. Biziz kimi kimsesi. Ulan Salih, ulan Salih, ciğerini yoksa oralarda itler mi yedi? Dün gece sıra bendeydi. Bendim başında bekleyen. Bir ara gözlerini açtı. Elini tuttum. Gözlerine takılıp kalmış yaşları usulca sildim. Yastığın altından küçük bir torba çıkarıp "Al sende kalsın yavrum, kefen param. Hani yarın emri hak olursa" dedi. Öyle bir sıkmışım ki yumruklarımı, öyle bir vurmuşum ki duvara. Küfürün adına günah demişler ha. Tövbe tövbe. Ulan Salih, ulan Salih, hani bir elime geçsen kazara. Kış diyor mevsim, gelmeye kalkmasın. Hele bir gelsin bahar yaz, sen yine de iyi olduğumu yaz. Son kez gözlerini aralayıp Salihim dedi, Salihim. Annen sana Salihim dedi de sen bir daha anne diyebilecek misin? Anne ben geldim, kapıyı aç. Anne karnım aç. Başım kaşınıyor anne, başımı kaşı. Anlat diyebilecek misin masal anne? Hani yarım kalmıştı ya dünkü. Yok Salih yok. Sen bir daha hiç anne diyemeyeceksin. Annen, annen, çünkü DJ Mecnun'dan saygılar, sevgiler.